Kader? Ne oldu sana? Niye yalnız başına oturuyorsun bakayım?
Bir şeyim yok Feride Hanım.
Yüzün asık, var bir şey anlat.
Sen yine dert dinleyeceksin galiba Feride. Ben içeri giriyorum. Çok üşüdüm valla.
Anlat bakayım ne oldu?
Herkesin bir seveni var Feride Hanım. Bir tek benim yok. Ben ileride ne olacağım onu düşünüyorum. Diğerleri evlenecek, Songül aile kuracak. Peki ben?
Sen de seni seven biriyle karşılaşacaksın. Korkma Kaderciğim.
Benim hiç inancım kalmadı artık. Bir insan annesi bile sevmedikten sonra kim sevsin?
Oh canım benim. Gel bakayım buraya sen. Oo. Güzelim. Şşş.
Ev gibi.